Değerli dizi yıldızları kanalımıza izledikleri kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda daha karşınızdayım. Umarım videolarımı belirli kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kalelerimiz canlı arkadaşlarım. Umarım topladığımız köylerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de dizi ile ilgili oyuncularımızla ilgili yeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızda çok videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım.